Bu makale Ketebe Yayınları'nın katkılarıyla sunuluyor. Hayrettin Karaman. Allah rahmet eylesin ve lütfuyla yeri boş kalmasın. Geçtiğimiz cuma günü 23 Ekim 2020 tarihinde Avrupa Araştırma ve Fetva Komisyonu üyesi Allâme Profesör Doktor Abdüssettar Ebu Ğudde Kanada'da inşallah Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum ve mağfur değerli alim Abdülfettah Ebu Ğudde onun amcası oluyordu. Bu aile çok değerli İslam alimleri yetiştirmiş bir ailedir. Rahmete ve duaya vesile olsun diye merhum hakkında kısa biyografisinden sonra tanıklığıma dayanan bir şeyler yazacağım. Abdüssettar 28 Ocak 1940'da Halep'te dünyaya geldi. 1964 yılında Dimaşk Şeriat Fakültesinden, bir yıl sonra da Hukuk Fakültesinden mezun oldu. Lisansüstü tahsiline Kahire'de devam etti. 1966'da Şeriat bölümünde master, 1967'de Hadis İlimleri bölümünde master, 1975'te de yine El-Ezher Üniversitesi'nde karşılaştırmalı fıkıh dalında doktora yaptı. Merhum karşılaştırmalı fıkıh, mali muameleler ve İslam bankacılığı ilim dallarında mütehassıs idi. İhtisas alanlarına ek olarak zekat, vakıflar, muhasebe ve denetim, hukuk ve eğitim araştırmaları, yazma eserlerin tahkiki, İslami tıp konularında geniş bilgi sahibiydi. Suud'da, Kuveyt'te, Mısır'da ve daha başka yerlerdeki üniversitelerde hocalık yaptı. Kuveyt'te telif edilen İslam Fıkıh Ansiklopedisine araştırmacı uzman olarak görev yaptı. 1995 yılından beri İslami finans, muhasebe ve denetim konularında standartlar telif eden kurulda üyeydi. İlgilendiği konularda değerli eserleri yayımlanmıştır. Albaraka Türk'ün Fetva ve Denetim Heyeti'nde iki Arap, iki Türk yıllarca görev yaptık. İstanbul'da ve Cidde'de defalarca toplantılar yaptık. Delle El Bereke Holding'in sahibi Salih Kamil'in himayesinde her yıl yapılan sempozyumun tertip ve takdim heyetinde hizmet ediyordu. Orada da birkaç kez buluştuk. Merhum hem kadim fıkhı hakkıyla biliyordu, hem İslam ülkelerinde yürürlükte olan hukuka aşinaydı. Kırmızı çizgilere titizlikle riayet ederek çözüm odaklı düşünür ve çalışırdı. Mütevazı, namazında niyazında çalışkan bir güzel İslam insanıydı. Osmanlı'yı çok severdi. Osmanlı ulemasını takdir ederdi. En son çalışmalarından biri Ebu Suud'un maruzatı olmuştu. Faydalı bir takdim ve emekli bir tahkikle kitabın aslını yeni Türkçe'ye de tercüme ettirerek birlikte yayımlanmıştı.
Mevzuat gereği ikiden fazla bankada danışman olmak mümkün olmadığı için kendisiyle ayrı düştüğümüz halde asistana bu kitabı Karaman Hoca'ya ulaştırın diye talimat vermiş, kitap da bana ulaşmıştı. Hemen her toplantıda kitaplarımdan bazılarının Arapçaya tercümesi için çevirici ve baskı bakımından yardımcı olabileceklerini söylerdi. Ben de teklifi kabul etmekle beraber bu işe vakit ayırmanın zamanı gelmediği için ertelenmişti. Aynı heyette çalışan Suriye asıllı Şahata'nın başsağlığı dileğiyle beraber bir hatırası gözlerimizi yaşartmıştı. Merhum Peygamberimizin hadislerinin başlıklarındaki Belagat isimli bir kitap yazmış, kitabı sanırım banka bastıracakmış. Şahata'ya bir mektup yazarak şu talebini iletmiş. Efendimiz'i rüyamda gördüm. Kitabımı niçin bastırmadığımı sordu. Bu sebeple kitabın hemen basılmasını istiyorum. Bütün masrafları kendi cebimden ödeyeceğim. Bu talebi derhal yerine getirilmiş, vefatına yakın bir zamanda kitap basılıp istifadeye sunulmuş. Merhum hakkında iki değerli alimin taziyesine yer vereceğim. Profesör Doktor Ali Karadaği. Bugün İslam dünyası büyük alimlerinden birini kaybetti. Biz de değerli bir kardeşi, fakih bir alimi ve büyük bir iktisatçıyı kaybettik. Üstad Yusuf Karadavi. Allahu Teala kardeşim Profesör Doktor Abdüssettar Ebu Gudde'ye rahmet eylesin. Karşılaştırmalı fıkıh üstadına, önde gelen iktisat ve İslam bankacılığı alimlerinden birine. Allah'ım onu bağışla, ona rahmetinle muamele eyle. Onu sıddıkların mertebesine yerleştir. Derecesini ılliyine yükselt. Dinine ve ümmetine yaptığı hizmetler sebebiyle onu ödüllendir. Onun yerini hayırlısıyla doldur. Bir yandan fıkıh ve İslami finans alanlarında insanlar yetişiyor ama öte yandan yerleri kolay doldurulamayacak alimler birer birer ebedi aleme göçüyorlar. Abdüssettar Ebu Gudde merhum hayatı ve ölümüyle bize şunu söylüyor. Alim olun, akademisyen olun, kitaplar yazın, şöhrete kavuşun. Ama öyle yaşayın ki kitabınız zamanında basılmayınca Peygamberimiz rüyanızı teşrif edip niçin bastırmıyorsun diye sorsun. Bu makale Ketebe Yayınları'nın katkılarıyla sunulmuştur.